Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes.
Ben Mehmet.
Bugün garip bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar az önce Deep Web radarımıza 3 tane cisim yakalandı. Mehmet'in telefonunda şu anda arkadaşlar acil bildirimi geldi bize. Bakın görüyorsunuz şurada 1, 2 ve 3 tane cisim yakalandı arkadaşlar radarımıza.
Ben de anlamadım. Şu tarafı gösteriyor.
Ve merak ettik yani bu ne böyle arkadaşlar? Sizin fikirleriniz varsa yazın. Olduğu yere gideceğiz.
3 tane cisimden
Bu cisimler neymiş? Deep Web, Dark Web radarında niye gözüküyor? Dark Web sıkıntılı işler kanka. Videoların devamı için aşağıda like atıp kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Yorumlara radar yazan herkese kalp atıyorum. Bütün yorumlara kalp atıyorum zaten.
gel.
Siz de aşağıdan like atıp kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. 1000 like gelirse bu videoya Deep Web'ten farklı konumlara gidebiliriz arkadaşlar. Kanka doğru mu gidiyoruz? Baksana bir.
Aynen bu tarafı gösteriyor direkt yani.
Evet gidelim. Bizi ilk defa görüyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada Mehmet'in kanalına da şuradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şu tam şurada.
Hemen.
Çoğu kişi abone olurken bildirimleri açmıyor. Arkadaşlar bildirimleri açarsanız yeni gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve ilk siz izleyebilirsiniz. Radarın bizi çağırdığı yerler böyle yerler. Kanka cisimlere bir daha bakalım.
Ormanlık bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bakın şöyle 3 tane cisim var. Gidiyoruz bakalım. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Az kaldı. Kanka daha nereye gideceğiz oğlum? Şuraya karşıya nereye gideceğiz?
Dümdüz.
Dümdüz mü gideceğiz?
Aynen.
Oğlum düz nereye gidebiliriz ki buradan?
Dümdüz.
Hep ağaçlar var. Orman gibi bir yer.
Sonra biraz sola sapacağız herhalde. Yani buradan radara göre hareket ediyorum, bilmiyorum.
Radara göre mi hareket ediyorsun?
Aynen.
Oğlum radar bizi nereye çağırıyor ya? Şuna bak, buradan nereye gidebiliriz? Arkadaşlar burada. Kanka bunlar ne ağacı?
Kaktüs.
Kaktüs mü bunlar? Bunlarda şey yetişmiyor muydu?
Şey diyordu ya.
Adını siz yazın arkadaşlar. Ama şunlar kaktüs değil mi?
Aynen o kaktüs ya.
Oğlum burada kaktüsün ne işi var lan?
Yani bilmiyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse devam edelim kanka. Şimdi gidiyoruz. Daha nereye gidebiliriz? Bir su sesi geliyor, duyuyor musun?
Aynen şelale gibi.
Arkadaşlar siz de duyuyor musunuz? Kanka bura çıkmaz sokak. Buradan bir yere gidemeyiz ki.
Herhalde aşağılara falan ineceğiz.
Allah Allah, nereye gidebiliriz arkadaşlar ya?
Daha gideceğiz. Bakalım. Biraz daha gitmemizi istiyor bizden.
Böyle bir yere geldik. Arkadaşlar bakın. Nereye geldik böyle? Orman gibi bir yer. Bu ne oğlum?
Çiçekler, bitkiler mis gibi.
Oha sese bak. Duydun mu?
Aynen. Bir de su sesi geliyor. Hadi gidelim.
Arkadaşlar iniyoruz böyle bir yerlerden.
Allah.
Kanka dikkat et, düşme lan.
Bir de burası yol yapılmış baksana.
Oha bu ne lan? Kanka burada ne böyle arkadaşlar? Görüyor musunuz? Arkadaşlar nerelere geldik böyle?
Ama güzel değil mi yani?
Çok güzel bir yer lan.
Ya.
Su sesi geliyor arkadaşlar aşağıdan. Bakın görüyorsunuz.
Enes. Konuma bakıyorum bu taraftan.
Kanka konuma baktın mı?
Baktım.
Arkadaşlar böyle labirent gibi bir yer.
Bu arada daha fazla su sesi gelmeye başladı.
Kanka şu taraf nereye gidiyor?
O tarafta değil yani, bilmiyorum ama aa,
Radar nereye gidiyor? Kanka bir daha göster bir radarı. Arkadaşlar radarın gösterdiği yere doğru gidiyoruz.
baksana oğlum.
Arkadaşlar hafif de yağmur da başladı. Pamuklar var burada.
Enes 2 metre yazıyor lan.
Geçemiyoruz lan.
Şu an 2-3 metre yazıyor. Şurada dere var.
Oha! Oha lan nereye geldik? Arkadaşlar görüyorsunuz.
Aa, burayı gösteriyor Enes. Bakalım.
Buraya mı gösteriyor?
Bir arasana, bir şeyler falan var herhalde.
Arkadaşlar şuraya bakın, su akıyor. Dere var burada. Çay var burada arkadaşlar.
Çay deresi.
Bakın görüyorsunuz. Burada gerçekten çay var bu arada. Şakam yok. <laughs> Espriyi görüyor mu?
Allah.
<laughs> Çay. Oğlum nereye geldik böyle?
Bu çok iyi.
Kanka konum nereye gösteriyor?
Buralarda. Burayı gösteriyor da bakalım ne.
Burayı gösteriyor da nerede acaba? Kanka konuma bak, nerede oğlum, suyun içine falan göstermiyor değil mi?
Lan burayı bence küçük bir şey, küçük bir şey.
Burada ne cisim olabilir ki? Kanka bizi yanlış yere getirdin bence. Kanka bence yanlış yere getirdin. Konuma baksana bir daha.
Ya Enes burası diyorum, inanmıyorsun kardeşim.
Oğlum burada ne olabilir kanka? Tam olarak beni santim santim göstermen lazım.
Ya oğlum. Ha git. Baksana git.
Kanka santim santim bulmamız lazım. Bak burada ne cisim olabilir oğlum?
Ya Enes.
Sen bizi yanlış yerlere götürüyorsun.
Ya tam şu an şurayı gösteriyor ya.
Tam olduğun yerde sen varsın. Bir de bir kütük var, ağaç var.
Allah Allah.
Allah Allah, başka ne var oğlum?
Ağaçta lan.
Ne?
Lan oğlum.
O ne lan?
Oha, bu ne?
Bu ne lan? Kanka bu ne? Ver bir kanka.
Oğlum.
Arkadaşlar bu ne?
Oğlum gerçekten de doğruymuş lan.
Bu ne oğlum? Kanka ne cisim ki bu? Oğlum top lan bu. Atıyorum ben bunu.
Ya of, attır gitsin o zaman.
Kanka ama dur, diğer cisimlere de bakalım.
Ya belki
Arkadaşlar bu ne olabilir? Yorumlara yazın. Şu an bilmiyorum bu neye benziyor.
bir değeri falan vardır ya. Oğlum şey yapma, dur lan, şey yapma ya.
Kanka bu.
Bak.
Arkadaşlar bu ne, yorumlara yazın siz. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Biz kanka diğer konumlara bak sen. İnşallah suyun sesinden bizim sesimiz duyuluyordur arkadaşlar. Suyun sesi aşırı kuvvetli bu arada.
Bir de çok güzel.
Bakın yerler falan bu şekil.
Ya diğer konumda çok yakın.
Kanka diğer konum neresi?
Çok yakın Enes.
Çok yakın mı?
Evet.
Allah Allah. Arkadaşlar neler oluyor böyle?
Sonuna geldik. Aynen. Burayı gösteriyor.
Buraya mı gösteriyor? Nasıl da akıyor bakın. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar çok güzel bir yer. Yosunlar var.
Ne? Bak.
Kanka şu ne? Su motoru. Aa lan!
Aa, bir tane daha.
Arkadaşlar bir tane daha bulduk.
Aa.
Arkadaşlar böyle bir şey bulduk.
İkincisi arkadaşlar.
Bir şey daha bulduk. Bunlar ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bunlar ne?
İkisi de aynı lan.
Kanka ikisi de değişik ama bilmiyorum bunlar ne oğlum top bunlar lan.
Yani
Bu toplar ne? Dur kanka onlara bak öyle sen.
çok güzel ya.
Arkadaşlar ne bunlar?
Bakalım be.
Diğer konuma bak kanka. Arkadaşlar nereye geldik bilmiyoruz. Onu geçtim. Bu bulduğumuz şeyler ne? Yorumlara yazın. Hiçbir fikrim yok. Bunlar ne arkadaşlar? Yorumlara yazın biliyorsanız. Arkadaşlar şuraya bakın. Ha?
Diğer konum da burayı gösteriyor.
Diğer konum buraya mı gösteriyor?
Aa, bakalım acaba ne?
Kanka bak düşmeyelim suya. Arkadaşlar bir 10 dakikadır aradık. Orada hiçbir şey bulamadık. Ya suyun içindeydi ya da...
Aa lan yanlış bakmışım ya ben.
Ney?
お前はもう死んでいる。何？
Bu tarafı gösteriyor şimdi.
Ne tarafı gösteriyor?
Belki şeyden mi?
Allah Allah, ben anlamadım arkadaşlar.
Bu taraftan gitti ha oraya.
Arkadaşlar bu bulduğumuz cisimler ne? Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Yavaştan öğreneceğiz arkadaşlar. E oğlum sen bizi full yanlış tarafa getirmişsin.
Aynen ya.
Oğlum ya ver ya ben ya arkadaşlar Mehmet'in yüzünden nerelere gelmişiz ya.
Bu taraftan gidecek.
Şuna bakın. Arkadaşlar labirent gibi. Sağ mı sol mu? Bu tarafta, evet bu tarafı.
Bu tarafı gösteriyor.
Dikkatli ol kanka, burada diken dolu. Diken dolu bir yer. Oradan nereye gideceğiz lan? Nereye geldik ya?
Allah Allah, o ne lan?
Aa! Bak bu sefer kırmızı.
Bu babası herhalde bunların ikisinin, baksana.
<laughs> Babası mı? Nereden biliyorsun oğlum? Ne bunlar? Top bunlar ha.
Ne bileyim.
Ne olabilir ki bunlar?
Allah Allah, çok güzeller ama değil mi?
Aynen çok güzel değiller mi arkadaşlar? Bunlar ne? Yorumları yazın. Bu kırmızı, bunlar beyaz. Kanka gel bir yukarıya çıkalım. Burada daraldım ben. Bunlar neymiş bir bakalım.
Aynen.
Arkadaşlar etraf o kadar şey ki ağaçlık ki daraldım. Arkadaşlar oradan çıktık. Gerçekten anlamadık neler oldu neler bitti. Böyle top bulduk. Bunlar ne? Hadi açıkla. Lan lan ne oluyor?
Lan bir şey oluyor buna ya.
Oğlum bu ne lan? Ne oluyor lan bu ne?
Aa, eli aa.
Kanka ne oluyor? Oğlum bu kart ne lan? Ne bu? Oğlum bu ne lan? Bu kart ne? Bu ne lan?
Ya ben bir şey anlamadım oğlum, bu ne?
Kanka bu niye böyle oldu? Az önce böyle değildi bu.
Elimden düştü.
Aa bir şey hissediyorum.
Aa, oha.
Oğlum konuştu lan.
Lan ne diyor bu?
Lan ne diyor bu? Ya Aa Bakugan.
Bakugan falan.
Oha. Lan Bakugan mı bu?
Lan.
Oğlum Bakugan mı bu?
Allah Allah.
Kanka Bakugan'ı biliyor musun sen?
Biliyorum ya, çizgi filmini izledim.
Oğlum çizgi filmi vardı arkadaşlar bunun. Bakugan mı bulduk biz lan? Arkadaşlar bu ne?
Oğlum çok iyi. Diğerleri ne acaba? Atsak mı?
Diğerleri? Oğlum diğerleri?
Enes diğerini de hatırlıyorum bak. Oh!
Aha! Arkadaşlar bunlara bakın.
Oğlum.
Bakugan bunlar. Aha! Az önce bu konuşmuştu değil mi?
Oğlum ne diyor bu? Ne diyor lan bunlar?
Adları ne bunların? Hani Bakugan'da Drago vardı. Bir şeyler daha vardı arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakuganlara bakın.
Oğlum çok güzeller.
Kanka bir şey diyeceğim. Biz bunları fırlatsak böyle. Bunlar canavara dönüşür mü Bakugan gibi? Gerçekte de olur mu ki? Çizgi filmdeki gibi.
Herhalde olur.
Gerçek hayatta konuştuğuna göre bu gerçekte Bakugan diye bir şey varmış lan.
Bilmiyorum.
Oğlum Deep Web'in oyunlarını görüyor musun?
Allah Allah.
Oğlum Deep Web'ten hep böyle şeyler başımıza geliyor bak.
Ya
Kötü bir şey çıkmasın. Bize zarar vermez değil mi?
vermez inşallah. Aynen ya.
Seni seçiyorum.
Canımı acıtıyorsun.
Özür dilerim dostum, biraz sert davranmış olabilirim ama yani denemek istiyoruz. Gerçekten Bakugan mısınız siz?
Bir de kart geldi lan o adam.
Aynen, bu kart nereden ışınlandı mı bu, ne oldu ya?
Ben de anlamadım. Çok güzelmiş ya bu arada.
Aynen arkadaşlar, bunların adını biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu sanki Tigrera'ya benziyor. Bunu gerçekten fırlatacağım. Bakalım neler olacak. Gerçekten dönüşecek mi? Yetenek, etki. <laughs> Çizgi filmde nasıldı? Kanka şöyle kartı açıyor. Geçit kartı.
Atıyorlar.
Aynen, geçit atıyor böyle arkadaşlar.
Sonra.
Açılıyor saha. Ondan sonra yetenek, etkin diyoruz ve fırlatıyoruz. Bakugan, savaş. Oha lan, dönüştü lan.
Oha lan.
Oğlum şuna bak, hareketlere bak.
Oğlum çok güzel lan. Gerçekmiş lan.
Gerçekmiş oğlum.
Aynen çok güzel.
Oha arkadaşlar, bununla alakalı videoların devamı gelsin mi? Daha ne yapabiliriz lan? Böyle bütün canavarları yok edebiliriz lan. Tepegözü falan.
Aynen aynen.
Dur falan filan, çünkü yazıldı adım adım plan yaşlar. Sürü sürü yıl ergen, yollara baksan henüz erken diye başarın yokken. Yükselsem de ben bendim aynısında sizde başkalışım kaygısında değilim. Tedarik ettiğim çelik alışım devrim bitti yan kayboldum piyasadan daha iyi aç kalayım olmam asla siz diyeceğim en sonunda size. Hoşçakalın, hoşçakalın. Yalan yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk adımlar. Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya. Yalan yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar. Görmüş olduğunuz gibi bu canavara dönüştü. Çok garipti gerçekten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar siz Bakugan izliyor musunuz? İzleyenler yorumlara yazsın. Bu arada bunlarla alakalı ne yapabiliriz bir sonraki videoda? Bunu da mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.